Ya arkadaşlar biraz emrivaki olacak ama benim...
Ne oldu?
Ya köyden kuzenim geldi.
Ee?
Ee, benim onu görmem lazım abi. Bir aydır burada.
Tabii.
Sıkıntı olur mu?
Ya buraya mı gelecek?
Yani gelecek çünkü adam köyüme dönmeden bir de senin ortamını göreyim dedi kuzen.
E gelsin abi.
Ne var abi?
Ne var?
Sen niye bu kadar çekiniyorsun?
Tabii tabii. Bir de köyden geliyor diyor. Demek ki böyle otantik biri gelecek. Bize de değişiklik olur zaten.
Evet. Köyden gelecek.
Süper olur ya. Merhaba, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Merhaba.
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 Canım benim ya. Hüseyin, e, kuzen, benim işte beyaz yaka ortam. Arkadaşlar sen biraz takıl abi.
Tabii.
Ben de A T M'de bir işim var, onu halledip hemen geleceğim yanınıza.
Tamam tamam, merak etme.
Tamam.
Tabii tabii.
Hüseyin oturmak ister misin şöyle?
Rahatsız etmeyin.
Yok canım, olur mu öyle şey? Tekrar hoş geldin.
Hoş geldin. Ben de siparişi alıp geleyim, hazırdır. Neydi? Bir, bir soda, latte vardı, cortado vardı. Hüseyin, sen bir şey içer misin?
Varsa bir çayınızı içerim beyim.
Beyim mi? Ne naif adam.
Ya.
Aa, tabii ki, hemen, tabii ki.
Hüseyin sen neden çay istedin ki? Bak burası yeni nesil kahveci. Buranın üçüncü nesil kahveleri çok çok iyidir. Arzu edersen sana da kahve söyleyelim.
Arzu mu? <laughs> Ben arzu ne bilirim canım arzu. <laughs> Köylü arzu etmez. Razı gelir. Hem çayına hem kaderine.
Hayır canım öyle düşünme. Neden öyle düşünüyorsun ki Hüseyin?
Evet. Siparişler geldi. Buyurun, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ya Hüs dur bir dakika. Versene onu. Hüseyin benim canım çay istedi. Sen benim lattemi içsen olur mu? Hem denemiş olursun ha?
Her şeyin iyisini siz bilirsiniz. Ben ne bileyim.
Yok canım öyle değil.
Ben ne anlarım latteden? Elinin nasırıyla gelmiş bir köylüyüm ben. Ben ne bilirim? Himalayalarda çekirdekleri yapılmış single origin kahveyi ben nereden anlarım? Ben ne bilirim V altmışta demlenmiş mikro köpüklü flat white'ı.
Mikro köpük biliyor yalnız.
Flat white falan dedi.
Mesut sen gruba şey yazdın, bomba haberim var dedim. Bir şey anlatacaktı anladım. Ne oldu?
Ha bak ne oldu?
E ya hadi.
Geçen gün şirketteyiz. Bizim Ayşe var ya insan kaynakları.
Evet, evet, evet.
Patron bunu gördü.
Hı hı.
Dedi ki Fikret gel buraya.
Aa, Ayşe diyor.
Ayşe ile Fikret yan yana gördü ya. Fikret sandı adını.
E, e?
Tamam.
Neyse biz de dedik ki kız devam et. Hiç bozma.
Oh!
Neyse sen devam et Ayşe dedi. Devam et bakalım.
Oh!
Neyse devam edemedi. Ortam gürültüsünden devam edemedi işte.
Af buyur kardeş. Rahatsızlık mı verdik?
Kardeşim sen niye pancar motoru gibi kahve içiyorsun?
İşte. Alışmamış ağızda latte durur mu? Ben kim, latte kim? Hani böyle elimde kahveyle kendimi yakalayınca... siz şehirli kodamanlar, elitler gibi hayatın tadını çıkartırım sanmıştım. Aman benim neyime ki latte? Hüseyin'i bulamışlar altına, gidip etmiş altına.
Hayır Hüseyin, biz öyle bir şey demek istemedik. Lütfen yanlış anladın sen bizi.
Evet, evet. Yanlış anladın. Sen niye küçüldün oraya? Ne oldu ki şimdi? Özür dileriz kodaman olduğumuz için.
Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına ya. Biz aylık kırk bin liraya çalışan beyaz yakayız. Kodaman falan değiliz biz.
Niye af kardeş? Sen plazalarda sabahtan akşama kadar elinde karton bardak kahveyle gezmeyen elitlerden değil misin?
Ne bak buna da ayar oluyorum ya. Yani bir kahve içiyoruz diye elit miyiz anasını satayım?
Ya Mesut, lütfen birazcık empati yapar mısın? Şimdi bizim hayatımız onunki bir mi? Ya belli ki çocuk köyde çok zorlu bir yaşam yaşıyor.
Kardeşim köyde yaşadıklarıyla böyle kahveyi bildiğin mazot çeken traktör gibi içmesinin ne alakası var?
Yok yok, beyim haklı. Dağ ayısı gibi içtim kahveyi. Sizi elit dostlarıma mahcup ettim.
Ya bak hala elit diyor ya. Ben sabahları saat altıda otobüse biniyorum.
Tamam, tamam.
Böyle otobüse bir de sırtımı yaslıyorum geliyorum. Ne elitliğinden bahsediyorsun sen?
Tamam ya tamam, kızmayın. Sıkıntı olmasın, içmem ben.
Hayır, ne demek içmem ya Mesut? Hayır, içeceksin tamam mı? Hüseyin, sen bu kahveyi abi böyle tadını çıkara çıkara höpürdete höpürdete içeceksin. Lütfen iç.
Vallahi mi?
E tabii.
Evet, lütfen.
Sen birkaç gün sonra köyüne dönmüyor musun? Ağız tadıyla iç kahveni lütfen.
Ha, tamam, peki. Demek beni aranıza aldınız ha?
Tabii ki.
Sağ olun. Oh!
Tamam. Ee...
Şuraya baksana ya. Vallahi belediye altyapı çalışması var diye gelecek buraya şimdi.
Ha, aa, ben ne diyeceğim?
Bu ne ama?
Bizim şirket bu sene, bu yaz başı çok büyük bir fuara katılıyor.
Aa, ne var be?
Çok büyük bir fuar. Antalya'da çok da güzel bir otelde ve galiba beni gönderecekler temsilci olarak.
Aa, süper.
Vallahi mı?
Prim de veriyorlarmış, öyle duydum ya.
Ay ne şanslısın ya.
Evet, çok iyi gelecek bana gerçekten.
Süper. Süpersin ya.
Ya öyle bir şey işte, bilmiyorum yani.
Uy, kıza bak hele ne kadar da tatlı bir şey bu. Uf! Hele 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 hele.
Hoş! Hoş! Ne oluyor ya? Bana mı dediniz siz?
Ee, sana dedim ne kadar güzel bir şeysin kız.
Ne diyorsun terbiyesiz adam? Ne diyorsun sen? He?
Naz yapıyorsun değil mi?
Bu ne, ne bu? Bu ne böyle ya?
Naz, naz.
İlaçlarını verin bunu. Ne bu böyle? Kudurmuş mu be? Hoş! Pek hoş!
Naz yapıyor, naz belli. Sen bunun böyle ceylan gibi durduğuna bakma ha. Bu ne yamandır biliyor musun? Bunu sırtına vuracağım bir iki balya saman o nasıl taşır biliyor musun bu? Vay köyde bana, çiftçinin yüzü güler bana, bütün köyü taşır bu. Oh, oh.
La hala devam ediyor, bayılacak. Şuraya baksana. Kardeşim, senin ağzından ne çıkıyor? Kulağın duyuyor mu? He? Irz düşmanı.
Ne oldu ya?
Ya Hüseyin ben burada sabahtan beri seni savunuyorum. Sen bir kadınla nasıl böyle konuşursun?
Ya hata ettim demek ha?
Yani e...
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.